Oğlum bu adam bana buğday unu vermişti her zamanında. Arkaya bırakıp.
Ya orospu çocukları.
Yerde yatıyor evet.
Amına yok bandajım yok amına koyayım.
Karanlık bana gel, bana orospu çocuğu, bana gel. Bana gel.
Ya <laughs> blurb. Kanka blurb timingi şaka bu ya. <laughs> İyiyim Eren'im. Yatıyorum biraz, yoruldum da. Ya ananızı sikeyim, ananızı sikeyim ya.
Ya beyler ya.
Dinle be, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Tamam baştan baştan. Bizim akıl sağlığımız.
Oğlum saat daha iyi oldu, akıl sağlığımız normal şu an.
Tamam, akıl sağlıkları yenilendi.
Abi bölümden bölüme geçtik yani akıl sağlığından dolayı öldüm abi.
Okey, let's go, let's go, let's go. Eren de ondan öldü, Eren de ondan öldü.
Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Abi bu inleme işi hoş değil bu arada.
Amına koyayım seni. Ne olur şurada adam ya. Ananı götünden sikeyim. Ya kanka hadi ya. Ya yapmayın chat ya. Abi yürü ya. Kapat lan blöpleri, sikeceğim dedik seni de attı. Koyduğun şeylere bak ya. Ya birinciydim şu maç ya. Ben o blöpten kaç para kazandım dedik. Bana söyler. O ne?
Neredeler söyle.
Çok heyecanlandım. Durun amına.
Rahat dur, bir şey atma ya bir.
Oğlum adamlar nerede kanka?
Ya
Bak bir Bambor taşta.
Tek 1 ve 3 ve 1
Kaldı. Taşta taşta. Şurada.
Ben mi öyle görüyorum acaba? Ben öyle görüyorum galiba, tamam. Lan soldan gittiler çimpi.
Şizo!
Gir dolaba, gir dolaba.
Şizo! Şizo! Neredeyim bilmiyorum, kayboldum. Kayboldum ya. Of ya. Şizo! Kayboldum. Neredesiniz ya?
Gel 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 amına sikeyim gel ya.
Az kaldı, az kaldı. Alarm lazım şu an. Alarmdan kayıt aldık, siktir olup gittik.
Aha alarm. Çek çek. Çek pezevengi.
Şizo. Şizo ben üstüme çekeceğim.
Ha çektik bile. Çektik, bitti görev. Asansöre gitmemiz lazım.
Abi. Abi.
Asansör. Ne oldu lan, sıçtın
Nasıl
Görev bitti,
mı?
yapalım?
asansöre gidiyoruz, bitiyor.
<laughs> O ne?
Harbi sen osurdun mu lan? Aa yaptı ama.
<laughs> Gel. Ah! Burada burada yaratık burada.
Hadi de gelsinler sikeyim.
Aman aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, ölmek istemiyorum.
Peki bro.
Ne oluyor?
Anlamadım ki amına koyayım.
Vuruyor beni.
Altımızda adam.
Silah yok ki burada ya.
Vuruyor çocuk beni kanka.
Ve şey attı, bomba attı, bomba.
Güçlü çocuk.
Nerede lan?
Bu yanı dışarıda.
Biri düştü. Alt katınız.
Oğlum nerede bu bomba sikeceğim?
Ananın amına koyayım.
Ananın amı. Oha.
O neydi lan?
Oğlum ne oldu?
Ölüm kamerası Allah aşkına kanka.
Orospu çocuğu atom bombası ayarlamış ya.
Diye bir ses çıktı ama.
Kanka bize loot lazım oğlum.
Kanka yemek lazım.
Oğlum bu sudur ben istiyor lan.
Oğlum akıl sağlığı veriyor ama.
Akıl sağlığım yok. Öleceğim.
Ben alış.
Öleceğim.
Çipi buraya gir bak.
Akıl sağlığı vermedi mi?
Babam odaya girince Vıtıcın yayını. Vallahi oyun oynuyoruz amca.
Şaka mı yapıyorsun tek başına? Dur bakalım.
<laughs> Gel gel beraber yapalım Eren'im.
Hadi bakalım beraber yapalım o zaman. Tek şaka yapıyordum burada, duvarlara gördüm seni. Akıl sağlığı kritik galiba.
Chat'te şakalaşıyorduk Eren'im ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Gel çevir bakalım şu vanayı.
Beyler Anladın mı abi oraya?
<laughs> Beyler ah.
Hadi.
Bak bak Sami'yi duyuyor musun? Hoşuna gitti orospu çocuğun.
Geliyorlar geliyorlar, bak bak arasınlara bak.
<laughs> Oğlum sus sus. <laughs> Oğlum bak yalancı çoban olur, yapma yapma. Dur. Bak şimdi yaratık geliyor, ciddiyet ciddiyet beyler, tryhard.
Yapma yapma yapma.
Ciddi kaset arıyoruz değil mi oğlum?
Çimpi gel gel, çimpi gel, çimpi gel. Bak sakın buradan aşağı gitme bak.
Geldim, geldim.
Buradan karşıya geçmeye de çalışma. Düşüyorsun buradan, bitiyor, ölüyorsun. Tamam mı?
Şaka yapma, şaka yapma, şaka yapma.
Yapma, şaka yapma. Boşluk oğlum ne?
Yusuf En-Nesyri!
<laughs>
Yok abi, burada değilmiş.
Şakaya bak.
Güzeldi güzeldi. Bak yaratık bu, yaratık bu işte bak. Lan geliyor geliyor, kaç kaç kaç.
Ananı sikerim la!
Deliklere girmemiz lazım. Delik bul, delik bul.
Bana gelmeye başladı orospu çocuğu.
Delik nerede? Delik nerede? Delik nerede?
Gel benimle, gel benimle.
Senliyim Ferit, senliyim.
Gel benimle.
Delik delik. Delik delik.
Hayır. Ölüyorum, ölüyorum.
Attım smoke, attım smoke, alacağım seni.
Adama smoke soldan da tarıyorlar.
Yok smoke, yok smoke.
Attım, alacağım ben seni.
Baba.
Atıyor buraya ya.
Her yerdeler, neredeler?
Bekle bekle bekle, yerinde dur.
Oğlum neler oluyor kanka?
Bir mermi yersem ölüyorum. 1,5 mermi ölüyorum.
Demedin ya.
Tamam.
Sikim tavama geldi.
Kitleyim kanka, kitleyim kanka. Başka smoke'um yok. Varsa atın beyler buraya. Hiçbir şeyim yok. Smoke sonrası kalacağız mal gibi.
Atıyorum atıyorum. Attım. Size attım attım attım.
İyisin. Durdular, durdular.
Ama alttaki de durdu. Cross rush. Cross rush.
Evet.
Oğlum amına kodumun çocuğu şunu kim atıyor ya? Blok mu bu kim ya? Çok kaldı. O da orada lan. İkinci katta.
İlk kat.
Alt katta var.
Altımda geldi. Ananızı sikeyim ya.
Ha, merdiven biri.
Bir merdiven. Blokluyorum merdiveni. Ananı sikeyim sus.
Oraya geçip o... Çocuğun IQ 30-40 falan. Geç şurayı.
Arkandayım. Direkt kapat Ferit abi. O kapıyı lütfen kapat.
<laughs> Hayır, kapatmayacağım direkt.
O kapıyı lütfen kapat.
Salak salak yap, konuşma ya, şu bölümü geçelim.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. İstemiyorum, kabul etmiyorum.
Hayır.
Kapatmam ki. Kapat, kapat, kapat.
Kapat.
<laughs> Koş koş ara, mavi kart, mavi kart, küçük bir bedel.
Eli sıkıştı. Önümdeydi, öldü geri zekalı ya.
Şaka mı bu kanka?
Gel gel. Tamam, yolun sonu, yolun sonu.
Kanka dibimde ya, kulağımın dibinde ya.
Geç, bana kapat de Şizo, bana kapat de.
Tamam tamam.
Kapat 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 kapat.
Ananı sikeyim, niye erken söylemiyorsun oğlum ya? <laughs> Filik atıyor bak bak, filik atıyor amına
Vallahi billahi.
Oğlum.
koyayım. <laughs>
Abi genelde kare olur. Kareyle başlamaz mı kanka genelde?
Canavar geliyor, canavar geliyor, canavar geliyor.
Bıcı sal.
Saldım saldım saldım.
Abi ama da oha komik.
Olur kaldır. Heh.
Aha. Kalktı kalktı kalktı. Şimdi şunu iç. Şimdi şunu iç.
Şimdi tamam babacım, kurban olayım beni. Çıkıyorum, çıkıyorum, uçuyorum.
Bu kaseti almamışlar ya. 11 5 tane. 5 tane yok bir şey. Hadi. Ben oğlum bana niye geliyorsun? Gir şu deliğe gir. Gir şu deliğe.
Çok korktum.
Aa, bana geliyor. Fena cukladım, fena cukladım. Fena cukladım, fena cukladım, fena cukladım.
Altıma sıçtım.
Oğlum bana niye geliyorsun sen? Deliğe gitsene ama ben delik miyim ya?
Değilim. Çok korktum.
Karını boğdum oğlum.
Karını boğdum oğlum.
Bu yaz Bodrum.
Bu yaz Bodrum.
Amına kodumun yeteneksizi.
Ne diyorsun?
Senin için geliyorum. Teşkiyo. 6 months. Lan orospu çocuğu senin anan avradını sikeyim piç kurusu seni. Amına kodumun çocuğu senle oyun oynuyorum. Bıktım senden yeteneksiz piç kurusu seni. Bıktım artık çık hayatımdan siktir git.
O kadar.
Nasıldı?
Cevap veremem. Cevap veremem. İnanılmaz bir şeydi. Rezil herif ya. Rezil herifsin ya.
Mükemmeldi öyle söyleyeyim sana.
Ay bir yandan ne olur bıçak çıksın ya. Ne olur ya.
Ay su sen aç.
Ne oldu, ne diyeceğim?
Harika mıydı? Cevap veremem ki. Nasıl cevap vereceğim ki bunlara?
Buradadır büyük ihtimal. 4 tane kaldı.
Bana da öyle geliyor.
Bunlar bu bölümü geçemez. Bunlar bu bölümü geçemez. <laughs> Geçersek banla onu. Lan kimsin sen? Hey.
Soldan.
Çimpi nerede?
Çimpi. Evet, Çimpi yanında iki kaldı. Tamam, Çimpi'de bir tane bulmuş. Çimpi'de bir tane bulmuş. Yaşıyor o zaman hala.
Yaşıyor yaşıyor. Elime öbür silahı alamadım. Ya. Vay arkadaş ya.
Abi zırlayacaksın.
Abi dışarı İçeri sokun.
Eren'le ben, Eren'le ben. Ya çıkmasaydın.
Tamam abi içeri sokun.
Beni de bu sokmuyor oğlum.
Altıma sıçacağım.
Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz.
Burada canavarlar var.
Yok yok gelmez gelmez bir şey korkma. Bakıyorum oğlum her tarafa.
Işık tuttuğu zaman kaçıyorlar.
Işık tutman lazım. Eren gel benimle. Eren gel benimle.
Numara git ya.
360 at Eren, 360 at.
Gel ben de gel Eren'e.
Oğlum altıma sıçtım orası.